Evet sevgili kardeşlerim, bu soruyu son dönemlerde bayağı görmeye başladım. Yani birkaç dönemdir çıkıyor bu. Soruda diyor ki kişi korumada, yakın korumada iyi kastediyor. Görevli özel güvenlik görevlisi aşağıdakilerden hangisi ya da hangilerini yanında bulundurmakla zorunlu ve sorumludur diyor. Sürücü belgesi, görev belgesi, sağlık kurulundan alınan rapor, taşıdığı silaha ait ruhsat, özel güvenlik görevlisi kimlik kartı. Burada arkadaşlar özel güvenlik eğer yakın koruma olacaksa, kime olacaksa Özel Güvenlik Komisyonu'na yazı yazılması lazım. Oradan kendisine görev belgesi çıkartılır. Yalnız soruda taşıdığı silaha ait ruhsat diyor. Ruhsat değildir o. Şeydir, silah taşıma ve bulundurma belgesidir. Özel güvenlik kimlik kartı diyor. Burada da özel güvenlik silahlı kimlik kartı olması gereklidir. Dolayısıyla o zaman sorunun cevabı sizce, bir 5 saniyelik size düşünme payı veriyorum arkadaşlar. Evet. Soru her ne kadar tam olmasa da burada yanında bulundurulması gereken 3 tane evrak arkadaşlar. Valilik Özel Güvenlik Komisyonu'ndan alınan özel güvenlik yakın koruma olur diye görev belgesi, taşıdığı silaha ait taşıma ve bulundurma belgesi, özel güvenlik silahlı kimlik kartı. Bu üç olması lazım. O zaman cevap sizce nedir? Cevap D'dir. Takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmazsınız.